Hayatının damla damla akışını izle.
Bir tane oyunda bakın, bir tane oyunda bot lane'imin 0'a 30 olmamasını istiyorum. Bir tane. Hamsi Kadir Mio totem attım kanka. Ne giriyorsun sen, ne oynuyorsun? Oo Phase Rush iyi. Ulan şu karakterin hitbox'ını var ya, bir gün çözeceğim. Bir gün çözeceğim.
Günün yarısı
Ha, ulan sağdakine vurmam lazımdı ya. Troll. Şu poruyu patlat artık ha. <laughs> Niye eni kullan?
mükemmel.
<laughs> Valla onu şu anda bana düşündürtme. Aa, surprise surprise. Bu Kai'Sa geçen eldeki Jinx değil mi?
Çok güzel.
Bu Kai'Sa geçen eldeki Jinx değil mi? Hiçbir şey yapmadı. O değil mi? Yine gelmiş takımıma. Niye karşıya gitmiyor acaba? Çok merak ediyorum. Dururum aslında ya bir wave daha. Bunu da ittireyim. Ay dodge'ladık. Güzel. Ama şu anda yardım lazım bana. Gel push atalım.
Hesap verilmiyor.
Kayn gelmeseydi bu çocuğu öldürecektim. Ya öldürecektim ya da işte kötü bir yerde base'e yollayacaktım ama. Bence buraya yardım etmesi gerekiyor. God damn.
Çabuk kalmalı.
Aa, niye base atmıyor Orianna? Okay. Alright. O ne? O minyon nasıl ölmüyor benim E'me? Troll minyon.
Beynime sıçradı.
Selam. Lane'e hoş geldin. Nasılsın?
Ejder ne veriyor bize? Bekleme süresini azalma mı veriyordu bu ejder? 10 numara olur bu arada. Abi mükemmel. 6 yetenek hızı veriyor ejder'e bak. Süper. Early game'de mükemmel benim için. Wow. Şimdi mi makro yapmaya başladın, mikro yapmaya başladın? O ne?
Lütfen bana içini
W dodge'lamam lazımdı ya. Kesecektim ikisini de.
Tıpçılar üzerinde.
Okay. <clears throat> Orianna ultisini yemeydik, iyiydim. Beklemiyordum aslında orada atmasını. Ama öldüremiyorlar lan. Niye öldüremiyorlar? Şuna basacağım. Neden bastım? Bunları almak istiyorum çünkü.
Kanla baş.
Neyin yardımını istiyorsunuz ki benden, onu anlamadım şu anda. Yuumi ne yapıyor ki burada? Yuumi şu an trollüyor oyunu. Kayn Darky ne olacak ki? Olmuş da zaten. Fuck man. Ya bu aynı Kai'Sa ya. Aynı Kai'Sa ya. Neden benim takımıma geldi ki? Karşıdaki adamı ezerim de karşıdaki adamı zaten eziyorum. İnanılmaz counter matchup olmasına rağmen eziyorum. Bu adamı Vladimir oynayarak bu kadar pressure vermek bile zaten zorken ben yapıyorum bunu. Normalde yakın bile olmaması lazım. Beni kulenin altına çıkartmaması gerekiyor bu karakterin. Orianna değil başka bir karakter olsa zaten şu anda ezerdim. Ama her oyunda benim takıma gelmesin bu bot lane. Ondan hani bıktım birazcık. Birazcık sıkılıyor insan.
Kan beynimi.
Bu Yuumi troll ya çocuk. Benim yani benden XP alıyorsun.
Lütfen bana içini dök.
Ya bu ne, ben neden tribini çekiyorum? Yuumi'nin tribini neden çekiyorum ya ben oyunda? Ekranı beni izlemiyor. Ben main'e döneceğim o zaman. Ekranımda beni kimse beni izlemiyor. <laughs> XP çalıyor sadece. Yani yardım etmeye çalışmıyor bile.
Ya bu... <laughs> Ya vallahi sevgilimden böyle trip yemiyorum ya. Allah belamı versin ya. Vaa, kafayı yiyeceğim. Oğlum bu ne, bu ne? Bu nasıl chat? Tamam tamam, gel gel, üzülme, gel. Gel. Ben alırım seni, gel. Allah kahretsin seni ya. Gel gel. Hadi bin artık, bineceğim mi, ne yapacaksın hadi. Allah kahretmesin ya. Uğraştığımız şeye bak ya, çoluk çocukla. E bunların egzası falan var şimdi, nasıl öldüreceğiz? Aklıma mukayyet ol ya. Ben neden bunlarla uğraşıyorum? Ha? Karıma bak. Oğlum bu nasıl maç lan? Ne oluyor oğlum? Ben anlamıyorum şu anda. Ben nereye düştüm oğlum? İki maçtır neler yaşıyorum ben? Ne oluyor? Yine başladık galiba. Ay ay. Evet. Aşağıdan Orianna da geliyor. Oynamayacağım buraya. Oğlum az önce bakın, hayatımda ilk defa League of Legends'ta az önce trip yedim arkadaşlar. League of Legends'ta trip yediğim için <clears throat> bir de düzgün bak. Düzgün bot lane istiyorum. Oyunuma gelen bot lane'e bak. Yani Allah'ımdan belamı mı istedim acaba düzgün bot lane yerine? Onu merak ediyorum. Onu çok merak ediyorum yani. Bana niye giriyorsun? Hecarim'e girsene, çocuk ölüyor.
Ah, bubble yedik bak. <clears throat> Kırıma bak. Kim gelecek üstümüze? Oo, sen koşuyorsun üstümüze peki. Ama öyle koşma, çok hızlı koşuyorsun. O ne ya öyle? <clears throat> Aa, ben niye nasıl kule aldım? Vladimir'in işaret çıktı tepede. Orianna hareketlere bak, sanarsın Faker ya. Nasıl bak kesiliyor başımıza. Oğlum adamlar baron almış, hello. Kanka şey. Bura çok mantıklı değil gibi ya sanki. Ay şey, beni götümü rahat bırakır mısın? Okey. Tamam. Hadi Yuumi. Oo, exhaust şimdi atıyor. <gasps> Ben de diyorum. Nasıl kesti? Oğlum bu nasıl maç ya? Yine geldi ultisi Zilean'ın. Bak Kai'Sa'ya bak. Aa, trollüyorlar. Aa, trollüyorlar. Chat trollüyorlar. Kazanacağız oyunu, kazanacağız. Aa! Trolle bak enemy team'deki. Koş lan koş. Şu Kayn'den W yememem lazım. Bana hatırlatın, tamam mı? Ne olursa olsun Kayn'i kite'la. Kayn önemlisi. Önemli olan. Bana rahatsızlık verebilecek tek insan Kayn karşıda. O yüzden onu acilen... Gel bana. Oo, adam nereye uçtu? Afrika'ya uçtu adam. Ya, get shit on bitch. Get shit on bitch. Die bitch. Die. Let's go.
Beynime.
Get shit on bitch. Come on, come on, come on, come on. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel, nereye kaçıyorsun bebeğim, gel. Nereye gidiyorsun, gel. Palta verdi.
Bu adam içimdeymiş. Step bro. What are you doing step bro? W'me ihtiyacım var guyslar. Böyle oynanmaz bu oyun. <laughs> Fight'a bak. Kaçın lan! <laughs>
Damlaya damlaya
Yazık ya. Üstüne gitmeyin ya. Özürlü galiba. Kaç oğlum kaç. Ne oluyor? Neye vurdular? Teşekkür ederim. Hoş geldin. AS.
Hiçliğin işareti.
Jesus. Jesus. Oğlum oyun bitti oyun. Alo. Adam mı iki tane kule almış adamlar. Jax ne yapıyor? Kim abone oldu? Valla random nickli arkadaş. Teşekkür ediyorum abone olduğun için. Bence lose ya bu oyun. İmkanı yok arkadaşlar. Ne olursa olsun. Baron alıp base atmamız lazım. Kim vuruyor oraya? Zilean vuruyor. Şimdi kesemez ya onu. Aa, bak sen, bak sen, double TP. Hecarim. Okey. Kayn bence back to backdoor deneyecek. Chat. Chat. Ne diyorsunuz bu oyuna? Bence lose ya. Merkezimiz açık baksanıza.
Tıpçılar üzerine.
Aa, dur bakayım bir. Bir kambur oturmak lazım bu oyunu taşımak için, bir saniye ya. Yapacak bir şey yok. Bir ekrana gireyim ben bir. Yoksa dur bakayım, deneyelim bakalım. Jeez. Al al al. Al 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 al. Buraya alamayacağız bence. Kim doğdu? Lucian.
Çık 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 çık. Deli. Aldık ultisini. Devam devam devam. Gel lan Eka gel. Hecarim nerede? GG. G fucking G. G fucking G. Go go go. Go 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 go. Go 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 go. Yavaş oynamamız lazım buraya. Hecarim nerede? Hecarim lazım. Hecarim nerede? Hecarim nerede? Hecarim nerede? Geri zekalı Hecarim. Hecarim trollüyorsun bize Hecarim. Hecarim sonunda geldin kanka. Okay. Nice try. Yuumi nerede? Yuumi nerede? Yuumi. Yumi. Gerçekten oyunun başından beri götümden ayrılmıyorsun. Yuumi, beni niye saldın? Beni niye saldın? <laughs> Beni niye saldın? Kaç kanka kaç. Hadi evinize. Evinize kiminle dans ediyorsunuz? Kiminle dans ediyorsunuz? Bitirelim ya, biter buradan.
Kadehimin.
Nice, ultisini de aldık. Bu artık kuleleri vurmamız lazım. Oyun bitmesi gerekiyor. Yani siktir edeceksin her şeyi. Sadece vuracaksın, oyun bitecek. Aa! Guys. Ben az önce